Ev arkadaşım iddia, spor, toto gibi oyunlardan kazandığı para ile ev kirasını ve mutfak masraflarını karşılıyor. Bu durumda ben de haram yemiş olur muyum? Ben ne yapmalıyım? Böyle bir adamla kalmamalısın. Kumarcı birisiyle kalmamalısın. Sadece ev kirasına verse bile, yani o haram parayla tutulmuş bir evde oturmak doğru olmaz. Hele o yemeğe yemek hiç doğru olmaz. Ama başka bir çaresi yoksa o başka. Fakat talebelik biz de yaptık. Yani başka çaresi var. Yani öyle bir adamla oturmaz, kalkmazsın, onunla aynı evde kalmazsın. Başka bir adam bulabilirsin. Neden yani? Hani bir mecburiyet mi var ki? Yok mu böyle bir şey? Kim derse ki mecburum, ben inanmıyorum mecbur olduğuna. Biz de yaptık bu talebeliği yani. Böyle bir şey yok. Talebeler zaten Allah'ın günü adam değiştirirler. Talebelerin yani iki taleben 2 sene bir arada kaldığı pek vaki değil yani. Zaten mutlaka her sene birkaç kişi yer değiştirir yani. En ufak bir küsmeden dolayı, en ufak bir laftan dolayı bırakıp gidiyorsun, başka bir eve çıkıyorsun da Allah için olunca ama çok zor oluyor. Müslümanlar kendi nefisleri için katlandıkları bir takım sıkıntıları Allah için de katlanmayı öğrenmeliler. Peygamberimiz buyurmuş ki, İstefti kalbek velev eftâkel muftun. Kalbinden fetva iste. Hocalar sana fetva verse bile buyuruyor. Yani bu kişi kalbinden bir sorsun bakayım. Haram para kazanan bir adamın o parayla aldığı domatesi, yumurtayı nasıl menemen yapıp da yiyecek? Kalbine bir danışsın bakayım hele. Kalbi kendisine fetva veriyorsa yapsın. Ama kalp buna fetva vermez.